Arka çapraz bağ kopmuş olan bir dizde tedaviyi belirlemekte dizde sadece arka çapraz bağ mı kopmuş yoksa arka çapraz bağ ile beraber diğer yapılarda, diğer bağ veya menisküslerde de kopma var mı yok mu, bunun var olup olmaması bizim tedavi belirlememizde çok önemlidir. Tek başına arka çapraz bağ kopmuşsa öncelikle bacağı istirahate alarak sonra da hastanın durumunu değerlendirerek karar veriyoruz. Eğer dizde arka çapraz bağ ile beraber birçok diğer yapılar da kopmuşsa, ön çapraz bağ, yan bağlar gibi, bu hastalarda çoğunlukla cerrahi müdahale uygulamaktayız.